Merhaba sevgili izleyiciler, gündemin en dikkat çeken gelişmelerini sizler için derledik. Bugün, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Grönland ısrarını, Türkiye'nin Orta Doğu ülkesi statüsüne alınmasına dair yasa tasarısını, Türkiye'nin önde gelen market zincirlerine yönelik rekabet kurulu soruşturmasını ve Deniz Baykal'a kaset kumpasıyla ilgili önemli bir gelişmeyi konuşacağız. Hazırsanız, detaylara geçelim. Öncelikle Donald Trump'ın bir kez daha gündeme getirdiği Grönland meselesine bakalım. Trump, kendisine ait Truth sosyal medya platformu üzerinden yaptığı açıklamada, Grönland'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne katılması gerektiğini yineledi. Peki, Trump'ın bu konudaki ısrarının sebebi ne? Trump ve Grönland. Trump, yaptığı açıklamada, Grönland halkının kendi geleceğini belirleme hakkını desteklendiğini vurgularken, eğer isterseniz, sizi dünyanın en büyük ulusu olan Amerika Birleşik Devletleri'nin bir parçası olmaya davet ediyoruz dedi. Trump ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri'nin Grönland'a büyük yatırımlar yapmaya hazır olduğunu ve halkı güvende tutmaya devam edeceklerini belirtti. Hatırlarsanız, Trump daha önce de Grönland'ı satın alma fikrini dile getirmiş ve bu durum büyük yankı uyandırmıştı. Grönland'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal ve uluslararası güvenliği açısından kritik öneme sahip olduğunu belirten Trump, öyle ya da böyle Grönland'ı alacağız şeklinde bir çıkış yapmıştı. Bakalım ilerleyen günlerde bu konuda yeni gelişmeler yaşanacak mı? Türkiye'nin Orta Doğu ülkesi statüsüne alınması. Amerika Birleşik Devletleri dış politikasında Türkiye'nin bir Orta Doğu ülkesi olarak yeniden sınıflandırılması amacıyla Temsilciler Meclisi'nde iki partili yasa tasarısı sunuldu. Temsilciler Meclisi üyeleri Gus Bilirakis ve Brad Schneider tarafından sunulan Türkiye ile diplomatik ilişkileri yeniden düzenleme yasası ile Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Avrupa ve Avrasya Bürosu'ndan Yakın Doğu Bürosu'na taşınması öngörülüyor. Böylece Türkiye'nin diplomatik statüsünün İran, Suriye ve Libya ile aynı bölgede tanımlanması amaçlanıyor. Yasa tasarısına gerekçe olarak, Türkiye'nin Orta Doğu'ya yöneldiği ve artık Avrupa ile ilişkilerine öncelik vermediği belirtiliyor. Bu durumun diplomatik ve ekonomik yansımalarının ne olacağını önümüzdeki süreçte göreceğiz. Rekabet Kurumu soruşturması. Şimdi ise Türkiye'de gündemi sarsan büyük bir gelişmeye göz atalım. Rekabet Kurulu, Türkiye'nin en büyük market zincirlerinden bazılarına yönelik iki yeni soruşturma başlattı. Bu soruşturmalar, BİM, Şok, Migros ve Carrefour gibi dev perakende şirketlerini kapsıyor. Şirketlerden kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamalarda, soruşturmanın kanun ihlali anlamına gelmediği vurgulandı. Ancak, soruşturma haberinin ardından özellikle BİM hisselerinde ciddi bir düşüş yaşandı. BİM hisseleri haberin ardından yüzde dört virgül otuz üç oranında değer kaybederek beş yüz otuz virgül elli T L'ye kadar geriledi. Migros, Şok ve Carrefour'da konuya ilişkin açıklamalar yaparak, süreci yakından takip edeceklerini ve gelişmeleri kamuoyu ile paylaşacaklarını belirtti. Rekabet Kurulu'nun bu soruşturmayı neden başlattığı henüz netlik kazanmış değil. Ancak piyasalarda büyük bir etki yarattığı kesin. Deniz Baykal Kaset Kumpası Operasyonu.
Son olarak, Türkiye gündeminde büyük yankı uyandıran bir operasyon gelişmesiyle devam edelim. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, FETÖ'nün kaset kumpasında adı geçen eski emniyet amirinin yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya, yaptığı açıklamada, C H P eski Genel Başkanı merhum Deniz Baykal ve bazı siyasetçilere yönelik müstehcen içerikli görüntülerin kayda alınması, usulsüz telefon dinlemeleri ve sahte belgelerle ilgili soruşturmalarda adı geçen Ü Y Y isimli şüphelinin Ankara'da bir evin gizli bölmesinde yakalandığını duyurdu. Şüphelinin, iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasında İstihbarat Daire Başkanlığı'nda görev yaptığı, FETÖ'nün kripto haberleşme programı ByLock kullanıcısı olduğu ve çeşitli suçlardan arandığı belirlendi. Operasyonu düzenleyen Ankara Emniyet Müdürlüğü ekipleri büyük bir başarıya imza attı. Bakan Yerlikaya, FETÖ ile mücadelenin kararlılıkla devam edeceğini vurguladı. Gündemin en sıcak gelişmelerini sizlerle paylaştık. Peki, sizce Trump'ın Grönland ısrarı bir gün gerçeğe dönüşebilir mi? Türkiye'nin Orta Doğu ülkesi statüsüne alınmasına dair yasa tasarısı nasıl bir etki yaratır? Ve market soruşturmasının sonuçları ne olacak? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.